Kasılır ve hayvanın penisi dışarı çıkar. 4 metrelik bir timsahta sadece 8 santim olan bu organ, erkek tarafından dişinin kloakasına sokulup spermini aktarması gerekiyor. Dinozor boyutundaki yaratıklar için bu işlem, binayı hareket ettirerek anahtarı deliğine sokmaya çalışmaya benzer. Bu mümkün müydü? Bu sorunun yanıtını bulmak için Carpenter başka bir günümüz yaratığına döndü. Dinozorlar gibi dev boyutu yüzünden dahili döllenme sorununun üstesinden gelmeye çalışan bir hayvan. Fil. Çiftleşmek için erkek fil ön ayaklarını kaldırıp dişinin üstüne koyuyor. Ancak bu arada dişinin sırtına çok ağır bir yük bindirmiş oluyor. Zamanla bu baskı dişinin sırt kemiklerinde kalıcı hasarlar ve küçük kırıklara neden oluyor. Eğer dinozor seksi benzer bir şekilde ise Carpenter onların fosillerinde de benzer hasarlar görebilmeliydi.
Bu omur, ördek gagalı dinozora ait bir kemik. Bu kırılma erkeğin çiftleşme için dişinin üstüne çıkmasından kaynaklanmış olabilir. Yani olabilir. Ancak bu omurun cinsiyetini bilmeliyiz. Eğer erkeğe aitse o zaman bir erkek bir başka erkekle çiftleşmeye çalışmış. Belki de dinozorların nesli bu yüzden tükendi, bilmiyoruz.
Ancak fil tarzı arkadan yaklaşım daha temel bir sorun barındırıyordu.
Erkek dişinin arkasına tırmanır ve ağırlığını onun sırtına koyar. Peki dişinin kemikleri buna dayanabilir mi?
Fillerin ağırlığı 7 tona çıkabiliyor. Ama bazı dinozorlar 25 tona kadar çıkabiliyordu. Carpenter böyle bir ağırlığa dayanacak kemik dayanımını hesapladı ve mümkün olamadığını tespit etti. Fil pozisyonu söz konusu değildi. Bunun üzerine Carpenter timsahların çiftleşme tekniğine odaklandı. Onlar çiftleşirken kesinlikle bir ağırlık yüklemiyordu.
Sonuçta su içinde ağırlık kalmıyor. Uzayda olmak gibi bir şey. Yani burada dişi ve erkek birlikte dönebiliyorlar. Erkek penisini dişinin kloakasına sokup spermini aktarabiliyor.
Peki dinozorlar su altında çiftleşmiş olabilir mi? Carpenter haritalara danıştı.
Sadece birkaç yerde bu cüssedeki yaratıkların çiftleşmesine uygun derinlikte tatlı su alanları vardı ve bu durumda dinozorlar sırf çiftleşmek için bazen binlerce kilometre yol almak zorunda kalacaktı. Bu sadece çiftleşmek için çok fazla emek demek.
Gene çıkmaz bir yol. Sırada kuşlar vardı. Onlar dinozorların doğrudan torunlarıdır ve onlar gibi yumurtlarlar. Peki aynı şekilde çiftleşiyor olabilirler mi?
Kuşlar aslında bir seri hızlı çiftleşme yapar. Bunun nedeni de genelde bu sırada aynı zamanda uçmaya çalışıyor olmalarıdır. Erkekler dişiyle temas etmeye çalışırken bir yandan da kanat çırpıyordur.
Kuşların hızlı sperm transferi yani kloakal öpücüğü dinozor gibi büyük bir hayvanda kullanışlı olabilirdi. Ama yine bazı sorunlar var. Çoğu dinozorun kanatları yoktu. Daha da önemlisi bunu devasa zırhları varken nasıl yapabilirlerdi? Dinozorun kemikli kuyruğu çok ağır ve sertti, kolayca hareket edemezdi. Normal kıyaslamalı anatomi yöntemleri sonucunda Carpenter herhangi bir ilerleme sağlayamadı. Gerçekçi olabilecek başka bir fikir düşünürken Carpenter bunu tam ayaklarının altında buldu. Yani ev kedisinde. Köpekler ne kadar kertenkeleye benziyorsa, kediler de o kadar dinozora benziyordu. Ama Carpenter yine de kedi metodunun T-Rex'te işe yarayabileceğini düşündü.
Eğer dişi bir kedi gibi öne doğru eğilip arkasını kaldırırsa kuyruk havaya kalkar ve cinsel organı erkeğin görüş alanına girerdi. Sonra erkek ona doğru yaklaşır, onu boynundan kavrar ve böylece çiftleşmeye başlayabilirdi.
Kedi pozisyonunda dişi başını indirip kuyruğunu kaldırdığında erkeklerin devasa ağırlığı dişinin sırtına binmemiş olacaktı. Bu pozisyon dişinin işini de kolaylaştırıyor. Carpenter'ın teorisi dinozor çiftleşmesi gizemine yönelik ilk işe yarayacak açıklamaydı. Böylece ilk kez 160 milyon yıl boyunca rakipsiz olarak dünyaya hükmeden dinozorların nasıl çoğaldığı geçerli bir mantıkla ortaya koyulmuş oluyordu. Dinozorlar karada çiftleşen en büyük hayvanlardı. Böceklerin bazıları ise en küçükleri. Onların bu minik dünyasında seks, milyonlarca yıldır devam eden bir savaş hikayesidir. Haydutları ve kahramanlarıyla.
İş üreme biyolojisine gelince hamam böceklerinin en büyük yıldız olduğunu söylemeliyiz.
65 milyon yıl önce 10 kilometre çapında bir meteor gökyüzünden düştü ve Meksika körfezine çarptı. Bu çarpışma dinozorlar çağının sonu oldu. Onların yok oluşuyla tüm türlerin yarısı kayboldu ve dünya bir ıssızlığa gömüldü. Ancak böcekler kurtuldu.
Böceklerin bu kadar farklı hayvandan nasıl daha dayanıklı olduğu hala gizemini koruyor. Bazı bilimciler meteor çarpışmasının neden olduğu sıcaklık değişiminin böcekleri kış uykusuna yatırdığını düşünüyor. Tekrar uyandıklarında hızla yayıldılar. İnanılmaz hızla üremek için yeni metodlar geliştirdiler. Ancak böcek dünyasında seks sadece üreme demek değildir. O bir cinsiyetler savaşı, bir sperm mücadelesidir.
Sperm rekabeti, böceklerin evrimi ve çeşitlenmesinde çok önemli bir rol oynamaktadır. Erkekler tabii ki spermlerini dişi üreme organına ulaştırabilmek için rekabet ediyor. Aynı zamanda dişiler de hangi spermin yumurtayı dölleyeceği konusunda etkin olabiliyor.
Dişiler çok sayıda erkekle çiftleşiyor ve bu sayede yavrularının genetik yapısı değişkenlik göstererek yaşam mücadelesindeki şansını arttırıyor. Ancak erkek tüm yavruların babası olma arayışında ne kadar çok yavruya babalık yaparsa, genlerini devam ettirme şansı o kadar artar. Bu durumda erkeğin isteğiyle dişinin ihtiyacı arasında bir çelişki oluşuyor. Bunun başlattığı evrimsel silahlanma yarışı bir anlamda evrimin sınırlarını zorluyor. Köpek balığının basit tutacına kıyasla böcekler gezegende en çeşitli penis şekline sahip olan türdür. En şaşırtıcılarından biri olan erkek yusufçuk penisinin ucunda ve daha alt kısmında dikenler bulunmaktadır. Daha çok bir fırçaya benziyorsa da bunun bir nedeni var. Erkek organını kullanarak önce rakiplerinin spermlerini atıyor, sonra kendi spermini aktarıyor. Bu teknik var olan spermin %90'ını atarak yavruların kendi sperminden olmasını neredeyse garanti ediyor. Başka böcek türlerinin erkekleri döllenmeyi kendi spermi yapsın diye daha da uç yöntemler kullanıyor.
Bazı böceklerin ve hayvanların oluşturduğu başka bir başarılı strateji daha var. Buna döllenme tıpası deniyor. Bir erkek dişiyle çiftleştikten sonra semenin bir kısmı sertleşerek tıpa vazifesi görüyor ve başka erkeklerin o dişiyle çiftleşmesini engelliyor. Oldukça başarılı.
Ancak bal arıları bunu bir adım öteye götürüyor. Sadece tıpa kullanmıyorlar, tıpa oluyorlar. Kraliçe arı için on binlerce erkek arı rekabet ediyor ve sonunda sadece biri çiftleşebiliyor. Sizce o şanslı olanı mı? Tekrar düşünün. Sperm aktarımından sonra penisi vücudundan kopuyor ve kraliçenin içinde takılı kalıyor.
Spermlerini kraliçenin içine kilitlemek için intihar ediyor. Ancak bu fedakarlığa rağmen dişi arılar bir karşı hamle geliştirmiş. Tıpayı vücutlarından atıp dişinin olası daha iyi bir erkeğin spermini seçme şansına sahip oluyorlar. En azından arılarda dişiler cinsel silahlanma yarışını kazanıyor. Ancak başka türlerde erkekler bir adım önde. Sopa çekirgelerinde erkekler atılabilir tıpa olayını aşıp canlı birer bekaret kemerine dönüşüyor. Başka bir erkeğin dişinin yumurtalarını döllemesini engellemek için eşlerine haftalarca yapışık kalıyorlar. Erkek Plesia nearctica bu stratejiyi bir adım daha öteye taşıyor. Cinsel organını dişiye kilitledikten sonra anahtarını atıyor. Erkeğin bu eylemden geri dönüşü yok. Kilitledikten sonra ölene kadar bu şekilde kalıyor. Çiftin çiftleşmesi bittikten sonra o ölecek ve dişi yumurtalarını bırakıncaya kadar onu bu şekilde taşıyacak. Tek bir erkeğin yavruları olan yumurtalarını. Çok farklı türlere rağmen böcek dünyasındaki cinsel silahlanma yarışı durmadan devam ediyor. Ancak yaygın görülen bir böceğin dişileri bu savaşı bitirmenin yolunu bulmuş olabilir. Entomolojist Ron Harrison, Atlanta'da bulunan Orkin Eğitim Merkezi'ndeki hamam böceği imha laboratuvarının müdürü. Bu yok olmayan böcekleri öldürmenin yollarını arayan Harrison, günlerini evlerde en yaygın bulunan böcekleri araştırarak geçiriyor.
Meskun mahallelerde yaşanan hamam böceği sorunlarının %95'i Alman hamam böceğidir.
95% of all cockroach problems in urban situations are German cockroaches. They're very quick in their reproductive abilities, and therefore that helps them become resistant to products that we actually use to try to get rid of them.
Çok hızlı üremekle ünlüdürler. Bu yüzden onları yok etmek için kullandığımız ürünlere kısa sürede bağışıklık kazanabiliyorlar.
Evrim sonucunda elde ettikleri bazı özellikler, hamam böceklerini yok etmeyi neredeyse imkansız hale getiriyor. Yiyeceksiz bir ay yaşayabiliyorlar. Saatlerce oksijensiz ortamda kalabiliyorlar. Ancak nesillerini devam ettirmelerindeki en önemli özellikleri üreme hızları. Bu yüzden hamam böceklerinin sürekli çiftleştiğini düşünebilirsiniz ama bunu yapmıyorlar.
Once a female has had sex and has that sperm, she's able there to hold it and then fertilize as she needs, rather than have to have sex again.
Bir dişi çiftleşip sperm elde ettikten sonra bunu hemen kendi içinde depolayıp gerektikçe kullanabilir ve tekrar çiftleşmesine hiç gerek kalmaz.
Bu yöntem sayesinde dişi bir kere çiftleştikten sonra ölünceye kadar hamile kalabilir. Tek bir çiftleşmeyle yüz binlerce yavru çıkarabilir. İnanılmaz bir oran. Bunun dişiye avantajları bu kadarla da sınırlı değil.
Çiftleşmek riskli bir olaydır.
Mating in itself is costly.
Dişi ne kadar çok çiftleşirse yaşam şansı o kadar azalır.
The more a female mates, the lower her probability of survival.
Belki bunun bir bedeli oluyor.
Perhaps because there's some damage that occurs, they might be at risk of predation, and there's even some seminal fluids that carry toxins that decrease female survival.
Belki avlanma tehlikesi artıyor ve hatta erkeğin seminal sıvısı içinde dişinin hayatını kısaltan toksinler bile bulunabiliyor.
Bir kere çiftleştikten sonra dişi döllenmiş yumurtalarını tüm hayatı boyunca içinde taşıyor. O yüzden kolonideki her dişi tek başına bir koloni yaratabilecek potansiyele sahip.
Haşere kontrolünde bizi asıl korkutan olay, eğer pantolonunuzun paçasında, cebinizde veya bakkaldan gelen bir kutuda bir Alman hamam böceği varsa ve bu hamile bir dişi ise, işte o zaman bu durum evde bir koloni oluşması için yeterli oluyor.
Ve işte bu uyumluluk da hamam böceklerine müthiş bir avantaj sağlıyor.
Hayvan evrimine baktığınız zaman bunlar 400 milyon yıl önce başladı ve hala son derece başarılılar. Üreme biyolojisine baktığınız zaman hamam böceklerinin kesinlikle en tepedeki yıldız olduğunu söyleyebiliriz.
Cinsiyet savaşları sayesinde hamam böcekleri ve diğer bütün böcekler dünyamızdaki en çeşitli türe sahip hayvan grupları olarak ortaya çıkıyorlar. Üreme güdüsü sadece böcekleri değil, memelileri de şekillendiriyor. Bizler dahil. Doğal dünyanın her yerinde çiftleşme herkesin dengesini bozuyor. Hayvanlar çiftleşmek için her şeyi yapar. Türün devamını temin etmek için genleri aktarma güdüsü o kadar güçlü ki evrimsel değişikliklere yol açıyor. Buna cinsel seleksiyon adı veriliyor.
Aslında bir tür doğal seleksiyon. Ancak bu seçimde neslin devamını sağlama özellikleri yerine daha çok çiftleşme maçını kazanma yönünde seçimler var.
Evrimsel bağlamda başarılı olabilmek için genlerin bir sonraki nesle geçmesi gerek. Üreme yetisine ulaşır ulaşmaz yaptığınız şey bu ortamda dolaşmak ve başarılı olmuş karşı cinslerin genlerini kendi yavrularınıza aktarmaya çalışmaktır. Türünüzün nüfusu içindeki bireylerin üreme açısından hangi durumda olduğunu değerlendirmeniz gerek.
Hayvanlar dünyasında bu çiftleşme oyunu genelde aynıdır. Çoğunlukla erkekler vitrine çıkar ve dişiler de seçer.
Bu gezegende hiçbir hayvan, doğada hiçbir hayvan herhangi biriyle çiftleşmez. Hepsinin tercihleri vardır. Çok yaşlı, çok genç, çok çelimsiz, çok aptal. O zaman yanaşmazlar. Bunun çok geçerli bir nedeni var. Bir hayvanın genlerini bir